Ankara'da Kazan'dayız. 15 Temmuz'dan sonraki ismiyle Kahraman Kazan'dayız ve burada Organize Sanayi Bölgesi'nde, Havacılık ve Uzay Sanayi Bölgesi'nde TUSAŞ'ın hemen önündeyiz. Giriş kapısının önündeyiz. Saat 15.30'da burada bir saldırı gerçekleşti. Önce bir patlama, sonrasında çatışma sesleri duyuldu. Ardından iki patlama sesi daha duyuldu. Şimdi yolu açması isteniyor herkesin çünkü içeride sığınaklarda olanlar vardı. Onlar personel içeride, lojmanlar şurada hemen bu tarafta. Koridorlarda bekleyenler vardı. Güvenlik amacıyla koridorlarda bekleyenler vardı. Dışarıda da yakınları var içeride çalışanların. İçerisi çok büyük bir kampüs, onu söyleyeyim öncelikle. İçeridekilerin yakınları dışarıda bekliyorlar. İçeriden çıkan her araçta burada bir heyecan uyandırıyor açıkçası. Az evvel 7-8 otobüs girdi. O otobüslerle personelin tahliye edileceği söyleniyor. İçerideki yakınlarıyla görüşebilenler var. Bu arada telefonlarda da sıkıntı var, internette de sıkıntı var bu bölgede. Saat 15.30'du söylediğim gibi yaklaşık 3 saattir burada devam eden bir operasyon var. Sağ salim kurtarılmaya çalışılıyor içeride olanlar. Dediğim gibi sığınaklarda beklediler. Saatlerdir orada bekliyorlar. İçeride, dışarıda bekleyen otobüslerin oraya yönlenmesiyle dışarıdakiler heyecanlanıyor elbette. Herkesin yakını var, çocuğu var, eşi, dostu var.
Bir sürü şeyler. İstanbul'da problem.
Otobüsler inşallah alıp getirecekler. Dakikalar içinde kim bilir duyulacak herkes. Sağ salim döner döner gelir.
İnşallah, inşallah herkes.
İnşallah. Konuşabildiniz mi? Biraz.
Konuştuk, çok şükür iyi.
Aman iyi, sesini duyduysanız.
İnşallah kimseye zarar gelmez.
İnşallah. İnşallah herkes aynı.
Bir anne ağlamaz.
Öyle, hiçbir anne ağlamasın. Annelerin gözyaşları var. Neyse ki sesini duyabildi içerideki oğlunun. Ama duyamayanlar da var, dışarıda bekleyenler. Araçlar, büyük bir araç konvoyu geliyor. Hemen bakıyoruz bize. Radyo Televizyon Üst Kurulu yayın yasağı getirdiği için işte medya, bütün Türkiye'nin medyası, gazeteciler burada dizilmiş vaziyette ama çok fazla canlı yayınlarda bir bilgi paylaşılmıyor. Adalet Bakanlığı'nın yaptığı bir açıklama var. 8 savcının bu konuyla ilgili soruşturma başlattığına dair. Böyle bir bakalım. Şimdi herkes aynı şeyleri düşünüyor ve herkes çok gergin. O yüzden biraz şöyle kalabalığın dışına çıkarak anlatmakta fayda var YouTube kanalı için. Enteresan zamanlardan geçiyoruz yine ama yani son 25 yıldır yaşadıklarımızı biz biliyoruz zaten. Daha evvel başımıza gelenler ortada. Haziran seçimlerinden Kasım seçimlerine Türkiye'nin içine sürüklendiği terör kaosu ortada. Ve dün MHP lideri Devlet Bahçeli'nin kürsüde söylediği sözler var. Çözüm sürecine dair İmralı'ya işte Tecrit kaldırılsın ve gelsin mecliste kürsüde konuşsun sözleri ve çağrısı oldu. Bugün İmralı'dan bir yanıt gelmesi bekleniyordu. Kandil ne diyecek bu konuyla ilgili diye konuşuluyordu ve ardından bugün saat 15.30'da dün 22 Ekim'de bu açıklama yapıldı. 1 Ekim'de aslında adı konulmamış bir çözüm sürecine dair ilk mesajlar verildi meclisin açılmasıyla ve bugün 23 Ekim saat 15.30'da Ankara'da savunma sanayinin kalbinin attığı yer diyebileceğimiz TUSAŞ'ta böylesi bir saldırı gerçekleşiyor. Kimsenin aklı birbirinden daha üstün değil ama tüm bunları arka arkaya üst üste koyduğunuz zaman, daha doğrusu ülkenin ana muhalefet lideri şu an Diyarbakır'da, sabah orada temaslarda bulundu, sivil toplum örgütleriyle görüşmelerde bulundu. Öncesinde Edirne'ye gitti, Selahattin Demirtaş'la görüştü, özgür Özel biliyorsunuz. Bugün İYİ Parti'de kürsüde Musavat Dervişoğlu bir ip attı Bahçeli'ye. Sonra o ipi, urganı MHP Genel Merkezi'ne götürüp teslim ettiler. O da bir fotoğraf paylaştı az evvel. O gönderdiğiniz urganı ben makam odama astım İYİ Parti torbasıyla birlikte diye. Dünden beri Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın yaptığı açıklamalar var. Açıkçası dün Bahçeli'nin çıkışıyla, o bir iki cümlelik çıkışıyla gerilmiş olan ortamda bir de üstüne böyle bir terör saldırısı eklenince ne söylemek gerekiyor? Belki barış diyenlerin sesleri susturulmak isteniyor. Belki kamuoyu yeni bir çözüm sürecine ikna edilmek isteniyor. Belki terör örgütünün işte kendi içindeki liderlik yarışında mesajlar verilmek isteniyor. Her neyse ne. Öyle büyük akıl görecek, işte komplo teorilerine kulak verecek ya da siz bilmezsiniz ben bilirim diyecek halim yok ama ne yaşadığımızı biliyorum. Her ne vakit bu ülkede barış sözcüğü telaffuz edilse çok geçmeden bombalar patlıyor ve bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Anaların gözyaşı, az evvel şurada tedirgin bekleyen ana içerideki evladıyla konuşmuş olmasına rağmen evladına şöyle sarılamadığı için tedirgin bekleyen annenin yanağından süzülen bir damla gözyaşına bütün dünya değer. Yani biz neyi konuşuyoruz, neyi tartışıyoruz? Bir oyunsa, kirli bir oyunsa, işte siyasete dair atılan adımlarsa, iktidarın ömrünü uzatmak için atılan adımlarsa vesaireyse vesaireyse. Bu ülkenin insanı çok yorgun, bu ülkenin insanı çok gergin, bu ülkenin insanı çok mutsuz. Ve herkesin sorumluluk taşıyan herkesin ezberleri bir kenara bakıp ona göre konuşması, sıkılı yumrukları açması gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki bu kadar zamanlaması manidar bir saldırıdan sonra hemen işte terör örgütünün adını koyan, saldırıyı analiz eden, yorumlayanlarla dolacaktır ekranlar yine. Haklısınız. Yani söz çok, laf çok, sorumluluğu üstüne alan işte onu görebilmek mümkün değil. Zaten biliyorsunuz daha hani Bahçeli'nin dünkü sözlerine kadar Türkiye'nin gündeminde yeni doğan çetesi vardı. Kundaktaki bebekler üzerinden para kazanmak için o bebeklerin canı üzerinden kirli oyunlar tezgahlayanların ülkesi haline getirildi bu ülke. Ve hal böyleyken ülkede bebekler, kadınlar, çocuklar ve hayvanlar katledilirken Şimdi daha farklı bir sürece, yeniden bir terör koridoruna mı sürükleniyoruz? Herkesin şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Biz buradayız, gece uzun olacak. Bekliyoruz. Yarın saat 12'de kahve molasında da anlatacağım zaten tüm bunları, burada yaşananları. Benim burada gördüğüm insanların gözünün içindeki endişe, tedirginlik, kaygı. Ümit edelim ki can kaybı sayısı artmasın. Ümit edelim ki içeriden iyi haberler gelsin. Ümit edelim ki içeri giren otobüsler dolu halde dışarı çıksınlar ve sağ salim kavuşsun dışarıda bekleyenlerle içeridekiler.